Arkadaşlar merhaba. Kuba Eke 50'mizin aküsü bitmiş. Uzun süredir yatıyordu. Ara ara çalıştırıyordum ama şarj etmeye yetmedi sanırım bu. Şu yan kapağı sökeceğiz. Şurada. Bir de şurada vidası var. Kapağımızın vidalarını söktük arkadaşlar. Tırnakları var. Bunları kırmadan hassas bir şekilde bunu yerinden çıkarıyoruz. Ben tek elle yapamadığım için orayı söktükten sonra çekime başladım. Arkadaşlar akümüz şurada. Aküyü almak için buradaki 10 numara vidayı sökmemiz lazım. Daha sonra burada akünün su buharının çıkması için bir boru yapmışlar. Onu da sökeceğiz. Arkadaşlar önce sigorta yuvasını çıkarıyoruz. Daha sonra tahliye hortumunu çıkaralım. Evet. 10 numarayı sökelim. 10 numarayı. Evet, cırcır lokmayı sökmeye, çantadan çıkarmaya üşendiğim için böyle uğraşıyorum işte. Evet, kapağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi akü burada. <clears throat> Şöyle yıldız vidaları var. Artı eksi. Evet, akümüzü söktük. Yalnız şurada arkasında bunu somun koymuşlar. Bu somunları tutmak gerekiyor sökerken. Bu somunları kaybetmezseniz iyi olur. Şimdi eve çıkalım ve akümüzü şarja bağlayalım. Evet, akümüzü eve getirdik. Ben sularını kontrol ettim. Şırıngayla ısıtılmış, soğutulmuş su tamamladım. Saf su elinizde varsa saf su ilave ederseniz daha çok olur. Daha iyi olur. Daha verimli olur. Şimdi bakalım bir ölçelim ne kadar değer veriyor.
Evet. 12,5 volt kadar bir değer veriyor. Şarja bağlayalım. Yaklaşık bir 10 saat duracak. Ama kesinlikle kapaklarını söküyoruz. Çünkü basınç oluşabiliyor şarj olurken. Arkadaşlar, diğer akü şarj videomda bir tane arkadaş yorum yapmış. 12 voltla şarj olmaz işte, pek verim alamazsın diye. Fakat bu adaptör 16 volt veriyor. Şarjın durumuna göre voltunu düşürüyor. Bakın size şöyle göstereyim. Artıya eksiye bağlayalım. Bakın. Hatta 17 volt. Ama şarj ettikçe kendi voltajını ayarlıyor. Kendi voltajını 12'ye kadar düşürüyor. Bunu da belirtmekte fayda gördüm. Çünkü bu şarj için üretilmiş bir adaptör. Evet, akümüzü şarja bağladık. Dediğim gibi bakın akünün durumuna göre akü çok boş değildi. Eksi buraya bağlı. Diğer elim telefonu tuttuğu için. Değdirdiğimde gördüğünüz gibi 14 volt veriyor. Akü doldukça arkadaşlar bu volt değerini daha çok düşürüyor. 10 saat sonra akümüzü şarjdan sökelim ve bakalım. Evet, akümüzü şarjdan söktük. Yeni söktüm. Ölçüyoruz. 13.75. Yeni söktüğümüz için biraz yüksek görünüyor. 13'e kadar düşebilir, normaldir. Şimdi motosikletimize akümüzü takalım. Evet, aküyü yerine taktık. Bilerek gaz vermeyeceğim. Marşın nasıl bastığını duyun diye. Uzun bir marş yapsın diye. Evet. Sanırım başarılı olduk. Umarım faydalı olmuştur.